Arkadaşlar BEROYUN kanalının yeni videosundasınız. Bu videoda sizlerle beraber Free Fire Ramazan Booyah'ı isimli güncellemeyi tüm detaylarıyla beraber inceleyeceğiz. Video beğenirseniz like, yorum, hype desteği, abone desteği yapmayı lütfen unutmayın. Bu destekler çok önemli. Özellikle abone olarak 10.000'e doğru hızlıca gidersek bayağı iyi olur. Bunun dışında Atagame sitesinde en hızlı, en uygun, en güvenilir alışverişlerinizi de yapabilirsiniz. Bunun için açıklama kısmında benim özel kaydolma linkim var. Kendi linkime tıklayın ve oradan Atagame'de istediğiniz her oyunda olmak üzere alışverişlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hem de bana destek olmuş olursunuz. Lütfen bu desteğinizi de yaparsanız çok sevinirim. Bakalım Ramazan Booyah'ı isimli güncelleme nasıl olmuş? İlk kez Free Fire böyle bir isim yaptı arkadaşlar. Ramazan Booyah'ı. Direkt Ramazan'a özel bir güncelleme ismi yaptılar yani. Bunu ilk kez yaptılar. O yüzden de tebrik ediyorum. Hakikaten bize değer verdiklerini gösteriyorlar yani Türkiye tarafına. Bence gayet de bu isimle beraber destek verdiklerini kanıtladılar. Tabi yine böyle işte Ramazan özel etkinliğimiz var. Ramazan 2025. Hepinizin bu arada Ramazan'ı güzel geçsin dileklerimi iletiyorum yani. Oruçlarınız kabul olsun. Günahlarınız affolsun. Bunun dışında günahlarımız affolsun, hatta benim de vardır illaki yani. Umarım oruçlarımız da kabul olur. Güzel bir Ramazan olsun hepimiz için diyorum. Bakalım. Bence güzel olacaktır işte. Ben diyet yapmayı da düşünüyorum mesela şu an. Dün mesela sahurda, dün ilk sahurumuzu yaptık biliyorsunuz ki. Gece mesela ben çok az yedim. Hakikaten çok azdı yani. Yani diyete başladığım gibi şu anda biraz daha sporu böyle devam ettirmeyi düşünüyorum. Böylesi benim için daha iyi olacağını düşündüm. Hani sürekli fast food tarzı falan yapıp spor yapıyordum yani. Bundan sonra diyet yapmayı düşünüyorum. Neyse, Ramazan etkinliği böyle 30 gün. 30 günlük bir etkinlik baktığımız zaman böyle bir şey ödüller var arkadaşlar. Sağ tarafta işte şöyle zırh sandığı, Ramazan mübarek olsun isminde bir müzik. Böyle bir şey var, yine yağma sandığımız var. Kum saati şeklinde hem de bayağı iyi. Böyle bir avatarımız var. Ramazan avatarı. Şöyle de bir erkek seti var. Gizli ışıltı erkek seti. Bu günlük görevleri yapın. Ondan sonra buradaki ödülleri alabilirsiniz arkadaşlar. Benim hatta parçamda varmış. Bayağı baksana. İlerletebiliyorum yani. Bir yani diye bir şey kazandık. <laughs> O neymiş? Şöyle ilk ödülü alabiliyoruz artık. Zırh sandığını alıyoruz. Şöyle ben biraz daha geçeyim mesela aynen. Evet, 90'a kadar az kaldı gibi yani. Ulaşmak üzereyiz. Tabi bu sayede bu yapesi de aradan çıkaracağım arkadaşlar. Normal video yapınca çok izlenmiyor bu yapesi. O yüzden bunu direkt yani güncellemeyle arada sıkıştırmış olayım. Arada kaynasın bu.
Şöyle 27 kez açıldı. Premium şekilde tabii ki. Biliyorsunuz ben artık direkt top up'tan alıyorum. Çok ucuz olduğu için elmassız bir şekilde aldım gene. Ve 500 elmasa da tabii ki seviyesini alıyoruz. Çünkü eskiden Premium Plus aldığımda 50 seviye ekstra geliyordu. Toplam 100 seviyeydi. Şu anda 50 seviye alıyorum ekstra sadece. Çünkü normal Premium aldım. Plus olarak almadığım için 50 seviye. Şu anki 50 seviyeyle aldık. 47 falan güzel bence arkadaşlar. Gerçekten bu seferki bu yapış bence iyi, onu söyleyeyim yani. Öncekinden iyi olduğunu düşünüyorum ben. Harbiden iyi yani. Sizler düşüncenizi yoruma yazın. Bu sefer iyi ya biraz daha. Hani buna artık buna çok kötü diyemeyiz ya. Bak bayağı bir şey var yani. Airdrop gibi böyle yağma sandığı var. İşte şöyle bir kız seti bence bayağı iyi. Böyle bir tane iyileştirme tabancası var. Şarjör atış oranı falan. Şöyle bir motor desenimiz varmış. Onu da almış bulunduk yani. Böyle gök tahtası aldık. Bu da güzel gözüküyor gök tahtası. Bunun dışında bu yapis işte şöyle beyzbol sopamız fena değil. Böyle bir beremiz var. Hafiften bir dilenci beresine benziyor ama ifade çok iyi bence. Çizim yapma ifadesi. Düşüncenizi yoruma yazın. Bayağı bayağı abi beğendim. Böyle de bir erkek setimiz var arkadaşlar. Erkek seti de yine fena değil. Bence gerçekten fena değil. Kırmızı saç gibi falan. El bombası bence güzel. El bombası iyi. Böyle de bir çanta. Ben arkadaşlar BR'de şu an 5 dakika var bitmesini görüyorsunuz. Ben usta olamadım. Bu sefer ilk kez 11 sezonun ardından usta olamadım ve 160 puanım kalmış görüyorsunuz. En son az önce denedim olmayı yani. Bayağı bir denedim süre bitene kadar ama maalesef iki tane hiç oyunu bilmeyen Arap yüzünden eksi alınca başaramadım. Orada burada kaldım yani 160 puan. Bu sefer neden olmadı arkadaşlar? 11 sezondur olurken. Çünkü biliyorsunuz bu sene ben bilgisayar aldım. Evimde şu an yani. Ve sağlam oyunlar oynuyorum. İşte böyle hikayeli oyunlar. Müzikleri çok güzel olan böyle işte grafiği güzel olan. Tabi genelde boyutları öyle inanılmaz fazla değil. İşte 20 GB, 30 GB, 15 GB tarzında. İşte Dying Light oynadım mesela, örnek veriyorum. Açık dünya, zombi falan çok keyifli. Bitirdim. Hani silip süpürdüm, 70 saati geçtim falan. İşte bunları yapan birisi nasıl Free Fire'da usta olsun yani. Bunları çok fazla yaptığım için maalesef Free Fire'a zaman kalmadı. Yani bunun dışında da işte sadece oyunda oynamıyorum. İşte spor, okuldur, bilmem neydi. Yani Free Fire'a sadece gece görev kasmaya giriyordum. Bu yapes falan yani. O yüzden şu anda bayağı geç kaldım. Usta olamadım. 160 puanla kaçırdım. Her sezon usta olacağız diye bir şey yok. Yapacak da bir şey yok yani o yüzden. Artık Free Fire'ı ben çok takmıyorum fark ettiyseniz. 2 tane video atıyorum haftada. O da sponsordan dolayı. Yani 2 video atıp öyle yoluma bakıyorum yani. Gece bu yapes görevi yapıyorum. O da bu yapes'in yenilenmesi, yani günlük görevin yenilenmesine 2 saat falan kalıyor yani. Yani bayağı geç yani. Anladın mı? Gece geç saatte yapıyorum. O yüzden yapacak bir şey yok. Belki Üzülen vardır bunu yani abi niye kasmıyorsun diyen vardır. Anlayışla karşılamışsınızdır şimdi yani. 11'den bakın 23 22'ye kadar böyleydi. Yani toplam işte 11 sezondur. 11 sezondur. Biliyorsunuz usta oluyordum. Şu an olmadı. Yapacak bir şey yok. Her sezon dediğim gibi usta olacağız diye bir şey yok. Yani sonsuza kadar bu oyunda usta olmamıza gerek yok. Ha, diğer sezonlar deneyeceğim olmayı. Birazcık daha aktif olmaya çalışacağım. Çünkü bu profil full maviydi. Şu an biraz kötü gözüktü. O yüzden biraz üzüldüm yani, yalan söylemeyeyim. Ama işte bilgisayar oyunları çok daha iyi. Daha çok keyif veriyor. Artık yani Free Fire için bir sebebim <laughs> kalmadı gibi yani. Çok fazla şey zaten kazandım bu oyunda. O yüzden bilmiyorum. Sizler düşüncenizi yoruma yazın. Yani usta olmaya devam edeyim mi etmeyeyim mi? Yani vaktim oldukça dediğim gibi girmeye çalışacağım daha fazla. Ama yani artık hep gece girmeye başladım. Onu belki biraz düzenlemeye çalışırım. Onun dışında dediğim gibi bu sezon maalesef bay geçmek durumundayım bunu. Evet, BR'yi açıkladık arkadaşlar. Yani neden öyle olduğunu söylemem gerekiyordu videoda. Anlattım, anladınız. Şarjım da çok az, biraz hızlı olmam lazım video yüklemek için. Burada ayarlar kısmı bayağı bir değişmiş. Kontroller bu şekilde gözüküyor. Nişan alma vesaire şöyle buraları bayağı değiştirmişler. İşte grafik kısmına tıklıyorsun. Burası normal, ses normal gibi. Hani bildirim böyle bir yer böyle sanki ben hatırlamıyorum, var mıydı? Böyle bir yer yoktu arkadaşlar bence. Bu yeni geldi diye düşünüyorum yani. Ayarlar kısmında işte hesap ve temel isminde böyle bir yer var. Hesap şeylerini buradan yapıyorsunuz ve kurtarma e-maili koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın kurtarma e-maili koyma yeri gelmiş yeni. Bunu istiyorsanız sizler de ekleyebilirsiniz. Kesinlikle önemli bir güvenlik seviyesi. Ben de bunu zaten ekleyeceğim. Düşünüyorum eklemeyi. Bunu yeni gördüm. Sizler de yapın abi. Önemli. Harbiden önemlidir yani. Maç içinde şöyle kontroller, bilgi, hassasiyet. Buralar bakın bayağı böyle bir şekilde değişmiş yani. Ayarlar kısmı hakikaten. Bakayım HUD ayarında bir sıkıntı yok. Burası normal, okey. Derece demişken arkadaşlar derece kısmına geliyoruz. Burada 60 günlük kıyafetler veriyor. Yani erkek seti ve... Abi tamam erkek seti ver ama kalıcı ver ya. Ya bu oyun bu kadar kişi söyledi size kalıcı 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 yapın diye. O kadar tepki aldınız. Hala mesela o kız seti için tepki almışsınız. Şimdi erkek setinin aynısını yaptınız yani. Ya bir şey yanlışsa onu devam ettirmemek esastır yani. Önemli olan budur. Yani izleyicinin, işte sizi sevenlerin tepkisini dikkate almanız gerekiyor bence. Ama maalesef olmamış ya. Yapamamışlar. Şöyle arkadaşlar bunları tabii ki alacağım. Bunlar bence önemli ya. Biraz gerçi 4000 jeton biraz fazlaymış ya da. Yapacak bir şey yok. Ama gerçekten arkadaşlar Ramazan Booyah isimli güncelleme yine de bayağı iyi olmuş. Sonuçta Ramazan Booyah yani. Direkt güncellemenin ismi. O yüzden bence oyun bize değer veriyor. Ben öyle düşünüyorum. İlk kez Ramazan Booyah direkt Ramazan'ın isminde bir güncelleme yaptılar yani. Yine şöyle Bu etkinliğimizi bilmiyorum göstermiş miydim lan? Belki de video başında gösterdim ama. Yine böyle ödüllerimiz var arkadaşlar. Ramazan mübarek olsun. Kum saati, işte şöyle pelerinli ışıltı avatarı ve erkek setimiz bu şekilde bakın. Gizli ışıltı seti, bu da güzeldi. Gösterdim mi gösterdim mi tam hatırlamıyorum. Yani burada günlük görevleri yapın. Kesinlikle bunlar önemlidir arkadaşlar. Ya yapın, beleş set falan alın yani. O ödüller güzel oluyor. Bakayım orada bir giriş ödülü de var. Evet, burada da 5 tane veriyor Altınay. Bunlarla da bir şeyler alabiliyorsunuz kendiniz, çeşitli şeyler. Şimdi mağazaya geldiğiniz zaman mağazada arkadaşlar tabii ki şöyle bir şey var. Direkt Silküp yenilenmiş. Baktığımız zaman bende bir tane var. Bu Yapes'ten gelmişti. Böyle yeni setler var. Böyle bir kız seti. Bu erkeği görmüşüm. Kızını bilmiyordum ha bu arada. Bunun kızı da varmış. Şu var. Olasılık polisi. Vampir setleri var. Erkek kız olmak üzere. Yine mor alev seti. Bunun kırmızısı bende vardı. Mavisi gelmiş. Harbiden. Mavisi çoğu kişide belki de yok. Bu set mesela harbiden nadir setlerden bu da. Şöyle mesela alımlı tavşancık var arkadaşlar. Böyle bu set de gelmiş. Altın çağ. Bu da güzel bir set. Bayağı sağlam setler var. 2, 4, 6, 8, 9 tane var. Benim almam gereken 9 tane. Zaten bu yenilene kadar ben hepsini alırım büyük ihtimalle. Bu Yapes'ten gelir silip vesaire. Ben bunları alırım diyorum. FF jetonuna bakacağım bir şey var mı diye. Yok, FF jetonunda herhangi bir yenilik olmadığını söyleyebiliriz. Dostluk jetonunda herhangi bir şey yok. Üretim diyarında yok. Neyse arkadaşlar, ben tabii ki buradan en saçma olanını alacağım. Biliyorsunuz ben böyle en saçma olanı alırım genelde yani. O yüzden bunu alıyorum. Alımlı tavşancık. Bunun bende çünkü erkek saçı var pembe. Dedim şimdi kızı da olsun. Kız kostümü olsun. İleride de zaten bunları da alacağız yani. Hepsini almış olacağım için. Sırayla alacağız böyle bu bitene kadar. O yüzden sıkıntı yok. İlk bundan başlayalım. Şöyle baktığımız zaman toplamda 41. kostümümüz bu oldu arkadaşlar. 41 tane kostüm oldu. Bununla beraber yine şöyle bir Booyah Pass'imizi aldık. Kız seti bence gayet iyi bu arada Booyah Pass. Bu sefer hakikaten kız seti öncekinden daha da iyi. Koleksiyonda şöyle bir hava drop'u, şöyle bir paraşüt. Sör tatlımız bu şekilde gök tatlısı şeklinde bayağı iyi. Araçlarda şöyle bir motor desenimiz oldu. Profil kısmında avatar. İşte şöyle pin var. Daha doğrusu bayrak. Bu arada ben en son şu büyük totemi de aldım. Bu da güzel bayrak arkadaşlar. Bu bayrağı belki kuşanırım ha. Harbiden. Güzel bayrak yani. Şöyle XP kartları 7 günlük %100 ikisi de geldi arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey yapalım. Birazcık onu kuşanacağım ya. Şu büyük totem harbiden güzel bir avatar. Biraz kuşanacağım. Öyle hemen silahlar kısmına geliyorum. Tabancalarda şöyle bir tane ney var? Şifa tabancası aldık süresiz. Ateş oranı özelliği de var arkadaşlar. En iyisi bu oldu ve lobide de kullanılabilir. Lobide kullanalım mı o zaman? Bayağı iyi lan. Ölüm anonslu şifa tabancası. Bu Yapes bence sırf bunun için bile değer. Ateş oranı var ve şarjör de var. Fazladan mermi.
Doldurmanız önemli değil zaten. Bu bayağı iyi oldu arkadaşlar. Özelliği var. Lobide de kullanabiliyorsunuz. Bence bu yapesi alın. %100 değer yani. Sırf bunun için bile değer. Lobide gösteriliyor. Lobi zaten böyle. Lobi arka planı kırmızı arkadaşlar. Bence sağlam bir lobi arka planı olmuş. Ramazan'a özel yaptıkları. Ve yine bakın şunu da göstereceğim. Günlük teklifler de artık bu şekilde gözüküyor. Farklı bir lobi. Farklı bir arka plan. Öncekini bilmiyorum. Ben ona alışmıştım ama buna da alışırız bence zamanla. Ya bu da kötü değil. Arkası mor falan böyle. İlgi çekici bir ödül teması. Ha, indirim olarak bakarsak gayet kötü bir indirim. Tabii böyle bir indirim verirse almazsınız ama sağlam bir indirim verirse alınabilir. Burada mağaza moda kısmımızda çok sağlam setler var arkadaşlar. Boğanın uyanışı seti, işte şöyle ayının uyanışı, kırmızı canavar, erkek seti, kız seti, şöyle biyonik serseri, bu bayağı harbiden bu güzel bir set. İşte şöyle robotik kol, canavar dövüşü. Bunun biliyorsunuz ki Sihirli Küp'te bu kızın farklı bir versiyonu vardı, sarı saçlı. Bunun işte kızı var, bu erkeği de aynı şekilde işte benziyordu falan filan. Bunların ikisi de farklı versiyonu gelmiş. Turuncusu gelmiş yani. Bir şey değişmemiş. Onun dışında işte normal setler var ama şu üstteki 2, 4, 6, 8, 8 tane yeni setimiz var burada. Şapkalarda şöyle yeni saçlar, yeni şapkalar, işte gözlüklerde şöyle yeni bakın maskeler vesaire. Hayalet Cellat güzel bir setti mesela, harbi hatırlıyorum. Şöyle üstlerde böyle bir üstümüz, böyle pantolonlarımız, şöyle ayakkabılar. Kostümde herhangi bir şey göremedim. Koleksiyona gidelim. Yeni bir ifade, renk patlaması var arkadaşlar. Alkış vardı, bir de renk patlaması gelmiş buraya. Bu da fena olmayan bir ifade sanki. Şöyle hiper kitapta şu an bir şey yok. Çanta, yeni bir çanta gelmiş. Tekno Parti. Bu da sanki iyiye benziyor. Fena değil gibi ha. Şöyle yeni yağma sandıklarımız var. Yağma kutusu böyle kuru kafa falan filan şeklinde. Sört atalarımız var yeni. Bu şekilde görüyorsun iki tane. Paraşütler bilmiyorum bunlar yeni mi? Ama bende olmadığına göre yeni olabilir onlar. <laughs> Bende çünkü hepsi çoğu olduğu için. Yeni bakın ya, orada yeni bayraklar da var. Şu şekilde işte. Ha, bunlar eskiden de vardı gerçi. Tamam. Belki mağazaya yeni gelmiştir o yüzden. Silahlara bakacağım. Yeni bir silah var mı? Şöyle bir silahlar var. Şöyle muhafız duvarlar gelmiş. Muhafız duvar Tekno Parti isminde. Şöyle el bombamız da var. Bunlar yeni. Böyle yeni bir sopa gelmiş. Renk sıçraması arkadaşlar. 500 elmas ama bu bayağı iyiymiş bu arada ya. Sopa bayağı iyi. Tekno Parti tava yine bayağı iyi bir tava. Nadir bir tava bu arada. Çoğu hesapta yoktur hakikaten. Bu sopa hiç yoktur belki de. Bu sopa bayağı bayağı iyi yani. Yeni gelmiştir büyük ihtimal oyuna zaten. Ben görmedim bayağı çünkü. Böyle mesela yoldaş görünümü gelmiş.
Eşyalarda zaten sandıklar falan aynı gibi gözüküyor. İşte buraya da zaten gösterdik. Bunlarda herhangi bir şey yok. Ya mağaza kısmı bu şekilde. İşte arkadaşlar otomata geldiğimiz zaman bu yapes çarkı zaten şu an biliyorsunuz var. Bunu ben hiç bakmıyorum bile. Maske otomatında beyaz sakal, siyah sakal, maske, işte şöyle bir maske var. Ya bunları alabiliyorsunuz. Boş iş bence burası. P90 çöl kartalı çarkı. Gereksiz elmas harcama yani. Gereksiz elmas diye düşünüyorum. Efsane kobra gereksiz elmas. Moko mağazası ben alacağımı almıştım. EO kasasına gerek yok. Otomat silah otomatında M24 geldi. Menzil 2 doldurma hızı 1. Alabilirsem shortslar kısmında alacağım. Bayağıdır shorts'ta da video gelmiyor bu arada ya. Harbiden uzun zaman oldu yani. Alabilirsek bu M24'ü oraya atacağız umarım. Shorts'taki videolar için siftahı açmış olacağız yani. Oraya da bayağı üşengeçlikten atamadık yani bir şeyler. M24 işte alabilirsek bunu dediğim gibi shorts'a atacağız. Altın otomat zaten 10 gün sonra. Arkadaşlar şöyle bir şey de göstermek istiyorum profilimden ince bir detay. Şu anda EÇ'de genel komple olarak 10.000 toplam oyunum var. Hepsinde yani 10.000 oyunun toplamında 52.479 kill aldım. 2.22 KD. Bunun 60 oranı, %60'lık oranı kazanmışım zaten. Yani maçların yarısından fazlasını kazanmışım ve yine 5487 tane EDO yani MVP sayım var. Bu da ne demek oluyor? Ben oynadığım 10.000 oyunun yarısından fazlasında çok rahat bir şekilde MVP olmuşum. Yarısından fazlasında MVP'yim. Yani eskiden de oynadığım oyunların çoğu da zaten MVP'ydim. Şu anda da bazılarında genelde oluyorum. Böyle 10 oyun atarsam şu an mesela işte 5'inde 6'sında falan MVP oluyorum yani. O yüzden baktığımız zaman eskiden tabii çok daha fazla oluyordum. Şu anda da mesela 4'te 4'üm 1018 tane. Hala 4'lü öldürmeler yapıyorum yani işte. Çünkü takım oyunum iyi. Takım oyunum hakikaten iyi. Tekli de o kadar iyi olmasa takım oyunu iyi yani. 4'te 4 1018 tane toplam. Bu detayı da o yüzden söylemek istedim. Ya 4'te 4'ü 1000 üzerinde yapmak bence EÇ'de çok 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 zor bir şey. Bunu ancak böyle hakikaten sağlam oynuyorsan yapabilirsin yani. 4'te 4'ü 1000'in üzerine çıkarmak, ben 1018 yapmışım yani. Bayağı da geç söylüyorum bunu yani. Öyle söyleyeyim. Yapmaya da devam etmişim. Hala da ediyorum arttırmaya ama 1000'i geçtiğim için artık zirvedeyiz bence EÇ'de. Gayet zirvedeyiz. 10.000 oyuna 50.000 kill. Millet 20.000 30.000 oyun yapıp 50.000 kill alamayan bile var. Öyle söyleyeyim yani. Onları yapamayan da var. Ben 10.000 oyun gayet az oyuna çok fazla kill. Yarısından fazla MVP ve 1000'in üzerinde 4'te 4 çok sağlam bir profil bence EÇ. Bunu da söylemek istedim. Anı olarak burada kalsın. EÇ çünkü hani 1000 üzerine olduğu için 4'te 4 burada göstermek istedim yani.
Arkadaşlar bu arada bir yere falan gittiğim yok yani. Niyeyse öyle konuşuyorum ama <laughs> öyle anlaşılmasın. Bir yere gitmiyorum yani. An olarak kalsın diye orayı gösterdim. Oyuna da gireceğim, merak etmeyin. Sadece gece girmeyi düşünmüyorum artık ama bakalım yani, zamanımız olursa gireceğim. Bu sezon usta olmaya çalışacağım. Belki büyük ustaya da yani bilmiyorum. İstesem yaparım bu arada vaktim olsa. Ama dediğim gibi zor, okul mokul varken. Belki büyük usta yani, öyle söyleyeyim. Belki onu da deneriz yani. Klan avantajı muhafız duvar. Böyle bir muhafız duvar geliyor arkadaşlar şu an. Evet, şarjım çok az şu anda, 5 kaldı. O yüzden hızlı olacağım. Klan avantajı bu şekilde. Böyle bir muhafız duvar var şu an mesela bende. Bu süreli şekilde geliyor arkadaşlar. Şu anda 5 günü varmış mesela örneğin. Herkesin kullanabildiği bir klan şeyi var burada işte böyle. Güzel bir şey, bunu ben de şey yapayım. Klancının duvarı. PROBLEX yazıyor bakın, bizim klanın ismi. Bu şu an herkeste var klanda. Bayağı güzel bir şey ama 5 gün süresi var. Bir de böyle aktif bir sponsor oluyor arkadaşlar. Her gün herhalde bu değişiyor mu anlamadım. Sürekli böyle bir sponsor geliyor klana. Ve bu kişi bir şeyler yapıyor artık. Avanta falan filan bir şeyler sağlıyor. Avantaj sağlıyor klana. Vallahi bu değişik, ben tam anlamadım burayı da. Yani böyle işi ödüller var gene aynı şekilde. Buralar biraz değişmiş tabii fark ettiyseniz. Yani ufaktan bir değişim var. Yani burada bir düzenleme falan yapmışlar. Hakikaten. Şöyle oda kartı ama şu oda muhabbeti çok iyi. Şu klan muhafız duvar olayı bayağı bence güzel bir şey olmuş yani. Klanımıza istiyorsanız gelebilirsiniz. Şu anda 5 seviyeye düşüp 6'dan 5'e düşüyor. 6'ya çıkıyor tekrar falan. Şu an 52 kişiyiz. İstiyorsanız gelebilirsiniz arkadaşlar. Ve artık EHC klan savaşı yapabiliyoruz bakın arkadaşlar. Normalde BR'ydi. Artık EHC'de de klan savaşı yapılabiliyor. 4, yani çok yakında diyor. 4 gün sonra başlıyor sanırım. EHC'de de artık yapılıyor. Haberiniz olsun. Buradaki ödülleri de buradan alabiliyorsunuz yani. Yeni bir karakter gelmedi arkadaşlar. Yeni bir karakter falan yok. Yani ben nedenini bilmiyorum. Yeni bir yoldaş da gelmedi herhangi bir. Yani şu yoldaş nereden alınıyor artık? Alabilsek Tobi'yi. Kimse de yok yani bu. Nereden geldiğini de bilmiyoruz. Oyuna bir getirin bari de onu alalım yani. Burada arkadaşlar herhangi yeni bir silah da ben görmedim. Sizler görürseniz yazın ama yeni bir silah yok sanırım. İyileştirme tabancası bakın çok çok hızlı, özelliğine bakın şimdi atış oranından dolayı. Aşırı hızlı vuruyor. Öncekinden çok daha hızlı. Kesinlikle bunu almanızı ben tavsiye ederim. Burada yine Ramazan özel alabildiğiniz bayrak var. İşte 7 kere giriş yaparsanız vesaire her gün. Şöyle yine buradan bakın fişler alınabiliyor. Böyle bir çanta alabiliyorsunuz. Burada ödül takvimi var. Ramazan 2025 ödül takvimi. Hakikaten Ramazan'a özel güncelleme ismi bile getirmeleri bence çok iyi. OB48 zaten geldi. Karakter güncellemeleri var arkadaşlar. Yetenek denge ayarlaması bakın bu şekilde. Wolf Rush, Shiny, Luqueta, Antonio, X, Kaine gibi. Azaltılan karakterler zaten Luqueta, Antonio, Kaine, Wolfra, Shiny. Ama yükselenler arkadaşlar Lila yükselmiş, Koda yükselmiş, Nikita yükselmiş. Zaten Lila'yı kullananlar çok var. O yüzden Lila'yı sevenler bayağı bence sevinmiştir. Sevenler sevinmiştir. Güzel güzel kelime. Lila mesela burada gözüküyor mu? Nişancı etkisindedikler ama düzenlendiği şey göremiyoruz. Ulan arttırdığınız şey ne Lila'da? Ignis normalmiş, kalmış. Silah güncellemeleri var arkadaşlar. Artık yükselen silahlarda bakın. Kalkan tabancası, plazma, SKS, Thompson, şarj bozan M1917 ve G18 var. Tabancayı bile yükseltmişler. Şarj hızını yükseltmişler şarj bozanın. Thompson %4 hasar, G18 isabet eklemişler %10. M1917. Yani çift tabancalardan gene M917. Hasar %10, isabet %15. Çok çok fazla iyi. Zaten sevdiğim bir tabanca benim. İkili tabanca. SKS kafadan vuruş %20, isabet sadece düşmüş. Yani sonuç olarak artmış SKS'de, gelişmiş yani. Kafadan vuruş gayet iyi. AC80 kafadan vuruş %20. AC80 çok iyi oldu bu. Çünkü AC80 iyi bir silah. Tabii güzel bir silahtı. Biraz zayıflatmışlardı kendisini. Şu an biraz da geliştirmişler yani. Plazmada bayağı bir şey var. Enerji yenileme %25, atış oranı %5. Bermuda'da sadece Bermuda'da düşer. Düşer ne demek bilmiyorum. Yani EÇ'de enerjisi düşmüyor mu? Eğer öyleyse bayağı iyiymiş harbiden. Kalkan tabancası kalkan eksi %20, hasar %3, isabet 15, zırh delme artı, hepsi artı. Sadece kalkan düşmüş. Bu da tabii ki geliştiğini gösteriyor yine. 3 tanesi gelişmiş. Nişancı düzenlemeleri var. AWP Kar 98, VSK, M82B, işte AVM'de atış oranı eklemişler. Yeniden doldurma hızı düşürmüşler. VSK'ya atış oranı eklemişler. M82B'ye şarjör yeniden doldurma hızını düşürmüşler. Şarjörü arttırmışlar. M82B'nin doldurmayı düşürmeleri çok kötü olmuş. Çok yavaş bir silah olacağı anlamına geliyor. Zaten yavaştı, daha da yavaş olacak. Kar 98'e yeniden doldurmasını arttırmışlar. Olabilir Kar 98. VSK olabilir. AVM de bence yine yeniden doldurması düşse bile AVM AVM'dir. Her türlü değer atış oranını arttırdıkları için. Patlamayla ilgili değişiklikler var. Büyük değişiklikler. El bombası 40'tan 60 hasara çıktı. Trogon hasarı 100'den 60'a düşmüş. Ha, Trogon'un el bombasının hasarı 60'a düşmüş. Çok kötü bir olay. Hiç hasar vermeyecek lan el bombası artık o zaman. Hiç vermeyecek yani. Tamamen gereksiz Trogon. Sadece normal mermisi kullanılabilir Trogon. Zaten bombayı çok kullanan yoktur da. M79'un hasarı 40'tan 60'a çıkmış. Yani nereden bulduğuna bazen. Drop'tan çıkıyor. M590 işte patlama menzili %20 eklemişler. Patlama hasarı %20 düşmüş. M590 dediği işte hangisiydi unuttum. Yeni bir tane. <laughs> Ha, o bir tane vardı yani pompalı tarzı, o işte o pompalıya benzeyen. Tek mermi atan.
Patlama hasar düşüyor ama menzil gereksiz, hasar düşüyorsa bence kötü olmuş. Yelek seviye 2 yelek patlama hasar azaltması %15'ten %25'e. Seviye 3 yeleğin patlama hasar azalması %20'den %45'e çıkmış arkadaşlar. Patlama hasar azaltma. Ha, bu iyi anlamda bu arada. İyi anlamda, iyi anlamda. Yani patlamalardan o zaman yelek artık daha az etkilenecek anlamına geliyor. Okey. Burada arkadaşlar zaten benim söylediğim klan güncellemeleri var. Bakın klan savaşı için EŞ modu, klan aktivitesi puan optimizasyonu, muhafız duvar, kişisel profil optimizasyonu. Klan seviyeni ve klan savaşları dereceni profilinde gösterebiliyorsun. Baya baya bu da iyi olmuş. Klanını istersen havalı bir şekilde gösterirsin. Klan savaşı güncellemesi, mod değişimi dediğim gibi artık BR yok, EÇ geldi. En iyi 15 klana V rozeti, en iyi 100 klana da şu klan motorunu veriyor. Motoru tabii şu an göremiyoruz. Rütbe ile ilgili güncellemeler, dengeli derece sistemi ve iyileştirilmiş maç ortamı diyor. Optimize edilmiş onur sistemi maç sonrası ceza gösterimi. Maç sonrası birinin cezasını görebiliyorsunuz eğer olursa. Elmas ve platin için yeni derece aşamaları diyor. Yeni derece aşamaları derken yani gösterim olarak mı? Belki görüntü olarak diyor olabilir. 1 Mart'ta gelecek. Zaten 1 Mart şu an oldu yani, aynen oldu. Hesap kurtarma, iyileştirilmiş hesap güvenliği ve hesap kurtarma. Evet, Free Fire artık bir tane daha bakın. Dediğim gibi arkadaşlar kurtarma e-postası ekleyebiliyorsunuz. Çok iyi. Bunu yapmalarını tebrik ediyorum. Biraz geç oldu ama. Çoğu kişi hesabını kaptırdı yani. Neyse. Temel deneyim sistem güncelleme, araç optimizasyonu, cihaz eşyası güncellemesi, ayarlar sayfasında zaten gösterdik. Cephaneliklerde yine dirilme noktaları, bomba avatarının yerleri değişmiş. Bakın cephaneliklerin yeri değişmiş, dirilmenin yeri değişmiş. Hepsini karıştırmışlar. Araç optimizasyonu da güzel gözüküyor. Güncelleştirilmiş harita havuzu yine şöyle Kalahari'de, Alpine'de bir güncelleştir. Aynen buraları çöl şeklinde falan yaptılar arkadaşlar. Yani deniz falan mesela BR Bermuda'da deniz falan kalkmış yani şu an çöl gelmiş. Ramazan'a özel. Bermuda'yı bir kum fırtınası vurdu. Evet. Evet. Bunu mesela yama sonrası. Güzel bir mantık oldu ama bence. Yani havalı gözüküyor en azından. Sürekli deniz vardı. Bermuda'da mesela ne yenilikler var? İşte şöyle bir deve geldi arkadaşlar. Çöl devesi gibi. Saat kulesi yepyeni görünüm. Böyle şeyler var. Bakın artık bunlar var. Ben gördüm. Sokaklarda böyle dolaşırken arkadaşlar oyunda normal Ramazan çadırları var. Yani yemek yeme çadırı gibi böyle falan. Orada takılabiliyorsunuz. Masanın üstüne falan çıkabiliyorsun yani. Öyle bir muhabbet söyleyeyim arkadaşlar. Üçlü mağaza güncellemesi var. Zaten bunları gösterdim. Silli küp, ev jetonu falan. Bunları zaten gösterdik yani. Bende de çoğu olduğu için çok da bir şey fark etmedi. EÇ dereceli de arkadaşlar Paralar düşmüş. Makon düşmüş. P90'ın parası düşmüş 1500'e. M590 1500'e düşmüş. Thompson da 1400'e. EÇ'de bu şekilde. EÇ'yi yani güzelleştirmişler bayağı ya. İyi paraları. Ha, Thompson artmış. 1400'e çıkmış sadece. Okey, Thompson biraz kötü olmuş. Thompson'ı severdim ben. Neyse P90 kullanırız. Olmadı. Hani Makon da iyi silah. Makon kullanabilirim. Güzel 1300. Evet, bu güncelleme yama notları böyle. Bakın bayağı bu arada burada bir şey gördük arkadaşlar. Asıl şeyler buradaymış zaten. Buradan çoğunu gördük. Hepsini gördük yani. Ve kendim de gösterdim çoğunu. Ya bu güncellemede bunlar var. Karakter falan yok. Ama bayağı bayağı yenilik var. Çok sağlam yenilikler var. Hani özellikle hesap kurtarma olayı, o Garena'nın şu ana kadar yaptığı en iyi şey bu güncellemeyle beraber hesap kurtarma olayıdır abi. Ve bu güncellemenin ismini Ramazan Booyah'ı yapması her şeyden önce gelir bence. Bence gayet sağlam bir güncelleme o yüzden. Kesinlikle genel olarak söylüyorum. Çok sağlam bir güncelleme olmuş. Garena'yı da bu yüzden tebrik ediyorum. Önceki güncellemelerden bence bir farkı var. O da hesap kurtarma güncellemesi. Artı olarak da Ramazan Booyah'ı isminde yapması bunu. Çok çok iyi bir olay. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar sezonda 2 dakika sonra başlıyor yeni sezon. Onu da göstermiş. Ama ben videoyu tabii ki atacağım. Şarjım da yok. Gideceğim bilgisayara gene yüksek ihtimal. <laughs> Şarjım yok yani. Dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ama bu sezon dereceyi iyi yapmaya çalışacağım tekrardan. İşte usta falan filan. Eskisi gibi devam edeceğim yani. Biraz vaktim yoktu. Üşengeçlikten falan da girmedim. Öyle oldu. Bu sezon yapacak bir şey yok. Hepinizi seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güncelleme hakkında fikrinizi yoruma yazın. Ben bayağı bir beğendim. Çok fazla güzel şeyler var. Ve hesap kurtarma yedek e-postası da çok çok iyi. Hepinizi seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. BEROYUN'la kalın.
Technology.